Oyun camiasından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün Goley'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet. En son yenilmiştik ama çok güzel bir maçtı. Olsun diyoruz ve bu şey diyecektim. YouTube'da şey gördüm, böyle challenge var. Hani siz de görmüşsünüzdür. Kanal ismini vermeyeceğim tabii ki de. Ay, onun gibi bir şey desem çok merak ettim. Çok da hoşuma gitti. Mesela full forvet maç yapıyor. Yani öyle bir düşünün. Gerçekten çok güzel. Güzel olur yani. Belki bir bakarsanız güzel olur. Onu da kullanırız da. Evet, bugün hedefimiz galibiyet modu. Çünkü 10 tane bilet var. Ama adam bulur muyuz bilmiyorum. Şimdi galibiyet modu 9 adet biletimiz var. Bir tane bileti harcamıştım. Devam diyelim. Hayret. Abi. Adam. Şimdi hem korkuyorum hem şey. Bu galibiyet modu nedir ne değildir hiç bilmiyorum. Neden girdim? Oha, adam çakacak ağzımı internetine tıks diye doldu.
Ben spikeriniz Sabri Ugan. Eğlenceli ve dinamik yorumlarla sizlerle birlikte olacağım.
Eyvah, korkuyorum ya, çok korkuyorum.
Rakip oldukça sağlam bir defansa sahip.
Bir dakika, şimdi koltuğumu çektim.
Bu yüzden yakaladığımız her pozisyonu dikkatle değerlendirmeliyiz.
Şöyle rahat bir şekilde, heyecanlı bir şekilde yenilmeyi bekliyorum.
Cristiano Ronaldo.
Aa!
Oyunculara tezahürat Messi.
Hayır ya, ben alırım ben bunu. Alırım ben bunu. Alırım, alırım, alırım. Aman diyeyim oyun.
Messi! Bugün harika bir oyun sergiliyor.
Her şeyi yap, bunu yapma. Ha, bu arada uzak şutlarda deneyeceğim.
Şu ana kadar böylesini görmemiştik.
Videoları izledim. Adam uzaktan bir gömüyor.
El Shaarawy.
Görmeniz lazım. Şeyde. Hani o
Vay canına. Drogba! 1-0 öndeler.
yapma be.
Olsun, onlar başlasın, biz bitirelim.
Balotelli mi neydi? Evet, o İtalyan var ya.
Rakibin sevincini izlerken kazanma hırsımızı ateşlemeliyiz.
Bir gömüyor topla, görmeniz lazım.
Futbolcularımız psikolojik olarak son derece hassas durumda ama maç daha bitmedi.
Drogba'cım. Yavaş. Allah'tan korkun.
Ramos, işte bu kadar.
Ya 32 ile ya bu hiç sevmedim ben zaten, hani benimle aynı şeyle falan çıkardı yani.
Agüero. Kanatlardan Ramos. El Shaarawy. El Shaarawy!
Ya.
Kaleci gole engel olmak için gözünü bir saniye olsun toptan ayırmıyor.
El Şarabi var. Kesin şeydir ha, Fransızdır. Ne al. Bakın şimdi böyle gol oluyor.
Vuruyor.
Adam bir vuruyor 90'a.
Rakip oyun yapımızı çözdü. Atak düzenimizi değiştirmeliyiz.
Felaket bir şey ya.
Evet.
Ceza sahasına girmeden önce vurun yazmış. Bakalım ne? Aa!
Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı. Benzema.
Benzema.
<laughs> Helal olsun ya. Helal.
Rakibin taktiklerini doğru okuyarak maçı her zaman lehimize çevirebiliriz.
Çık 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 çık. Tamam. Sakın pas vermeyin dediğim gibi.
Casillas.
Oyuna başlar baş pas vermeyin şu kalecinin.
Destek. Evet, işte pas böyle olur. Cristiano Ronaldo. Ah be çocuklar, bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik.
Vur ağzım. Hadi pas ver, pas verir belki. Yok abi.
Oyuncular mevkilerine geri dönüyor.
Adam akıllı oynuyor, hem de çok güzel oynuyor.
Doğru stratejilerle oyuncu değişikliklerine gitmek galibiyete giden yolu açan faktörlerden biri.
Gördüğünüz gibi uzmanı yok ama bayağı 5, 6, 7, 8, 9 tane uzmanı vardır diye düşünüyorum ve gol.
Agüero. Drogba. Drogba!
Aha gol değil.
Taraftarlar oyunculara tezahüratlarıyla destek oluyor.
Şut atarken oyun gidiyor, saçmalama bak. Abi!
Böyle paslar oldukça bizim için oyun kolaylaşacak.
Bu direklerden edit yapmayı düşünüyorum ya, o derece.
Evet, işte pas böyle olur. Drogba! Güzel kurtarış.
Evet bak o da şut atıyor.
Schmeichel'ı anımsatan bir hareket izledik.
Ama benim kalecim de çok kötü değil. Hop.
Drogba. Oyuncularımızın topu geri çalıyor.
Hayır.
Messi.
Aşıtması var diye korktum.
Messi! Top alakasız bir yere gidiyor.
Göz gibi yok, tahmin etmekte bile kendimi geliştirdim yani.
Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket halinde ve atış kullanıldı.
Güzel bir şey. Hayır.
Maçta her iki takımdan da güzel pozisyonlar bekliyoruz.
Hop. En istediğim uzman bir de en istemediğim hani en istediğim uzman ve en istemediğim uzmanı söylersem, en istemediğim uzman Ronaldo'nun uzmanı.
Defansımızı geçmek için yollar arıyorlar. Vermeyelim.
En istediğim uzman da Thiago Silva ya da Ramos'un uzmanı.
Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket halinde ve atış kullanıldı.
Çünkü ben defansa ve kanatlara çok önem veren birisiyim.
Messi. Güzel savunma.
Çünkü güçlü rakiplere karşı kanattan atılabileceğine inanıyorum.
Nesta.
Şu an oyun neden böyle oluyor?
Bu pozisyonlarda forvettekiler de gelip baskı kurmaya yardım etmeli.
Bu arada soğutucu şu an takılı değil.
Messi!
Çünkü soğutucu nerede olduğunu bilmiyorum.
Kalecimiz tam olması gerektiği yerde.
Ama bulacağım.
Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor.
Top havada kalınca.
Rakibi Agüero.
Hop.
Agüero! Of! Böyle bir kurtarışı aksiyon filmlerinde bile göremeyiz.
Casillas. Casillas.
İlk yarı sona eriyor.
Arkadan bir ses geliyor da ona bakmaya çalışıyorum. Tamam.
İlk yarı savunmaya odaklanacağız diye atak yapamadık.
Çarşamba günü bildiğiniz gibi mini games'ler geliyor.
Bir an önce toparlanmamız gerekiyor.
Bu mini games atmamayı düşünüyorum. Hani izlenme babına hiçbir şey gelmiyor. Gerçekten sinirli ve mutlu oluyorum hani <laughs> kalite videolara bakınca.
Messi. Agüero. Taraftarların desteği oyuncular için en etkili.
Bu arada uzman şeyimi 150 like'a bulmuş.
Agüero! Topa uzandı ve kurtardı. Çevik bir hamleydi.
Bu çok güzel bir şey.
El Shaarawy.
Bu videolara gelmez tabi de.
Bugün performansı gayet iyi.
Şeylik şimdilik susuyorum. Şimdilik.
El Shaarawy! Savunma bu adamı markajı alarak iyi iş başardı.
Oha. Bir gol attı, 32 level.
Kalecimiz takımın dizilişine şöyle bir baktı ve atışı kullandı.
Kuzeni oynadı <laughs> belki. Çok ilgili kepsler var. Felaket ya.
Drogba. Top bize geçtiğinde Drogba!
Ha, onu söyleyeyim mi?
Bu şut kalecimize zor anlar yaşattı.
En istemediğim uzman Ronaldo çünkü sevmiyorum çok. Oynayış tarzı olsun vesaire.
Kaleci arkadaşlarının sahadaki yerlerine baktı ve kale vuruşu için gerildi.
Ama çok yani takdir ettiğim futbolcular arasında ama yani çok oynayışı falan çok sevmiyorum.
Agüero.
Thiago Silva ya da Ramos, evet Ramos.
Kısa boyuna rağmen oldu. Ah, ah, ah!
Ramos'u uzmanını çok seviyorum.
İyi bir kurtarış.
Bu arada bilerek söylüyorum.
Casillas.
Ramos yani.
Drogba! Tek kelimeyle muhteşem. Kaleci resmen rakibin hareketlerini okudu.
Bir dakika, şimdi yiyeceğimizi hissettim de.
Boş alan olamaz.
Oha.
İyi bir kurtarış.
Abi atağa kalkmıyoruz. Yani bir gol atarsak.
Orta sahadakiler hem forveti hem de defansı destekler nitelikte.
Bu arada galibiyet modu, tırnak içinde hemen bir daha söyleyeyim. Bu galibiyet modu güzel bir mod olacak ki çünkü bilet veriliyor. Bu biletler de paralı ama her biri beleşe geldi bana 10 tane.
Oyuncularımız kale vuruşundan gelecek topu kazanmak için sürekli hareket halinde ve atış kullanıldı.
Size de gelmiştir fazlasıyla.
Cristiano Ronaldo. Yetenek diye buna denir.
Oo.
Orta şansı.
Abi yapma ya. Şurada karambolde atmayı siz de seviyorsunuzdur.
Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı koşuyor.
Ben de sizi çok seviyorum.
Harika bir takım çalışması. Muhteşem.
Alırsın be.
Haydi. Top kalecinin ellerinde kaldı.
Buradan şut mu olur? Hadi kafasına çarp, kafasına çarp.
Kaçan bu pozisyona yanmamak elde değil.
Gördüğünüz gibi adam dikmiyor. Aa, yani çok güzel bir taktik.
Futbolu futbol yapan şey Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Vursun gol olsun.
Abi patlı top.
Futbolcular pozisyonlarını aldı.
Top yumurta oldu ya.
Kale vuruşu yapıldı.
Mahalle futbolu oynarken bir 5 liralık topumuz vardı. Yani sizin de vardı tabi.
El Shaarawy.
Böyle plastik toplar değil de böyle bir şey kaplamışlar bile alüminyum folyo gibi.
Güzel çalım. Rakip teknik direktör için çok can sıkıcı bir offside olsa da karar doğru.
5 lira mı 10 lira mı ne?
Kalecimiz takımın dizilişine şöyle bir baktı ve atışı kullandı.
Onlarla oynuyorduk böyle bir <laughs> her zaman bir şişko çocuğumuz vardı. O geliyordu, bir vuruyordu. Tamam, top yumurta.
Heinze. Riskli top çal. Agüero!
Yani biz öyle büyüdük.
Şut! Ama kaleci topu rahat bir şekilde kurtardı.
Benim yani küçükken bir Tetris'im vardı. Böyle ördek mördek biliyorsunuz ya, aynı onun gibi.
Kaka. El Shaarawy. Çok yakındı.
Yani benim hani bilgisayar falan hiç o zamanlar bilmiyordum.
Agüero.
Ama var mıydı? Vardı tabi.
Umarım teknik direktörün taktiği işe yarar.
O Tetris gerçekten bana hayatımın şeyiydi ya. Bir de kaç yaşındaymış gibi konuşuyorum, anlamadım ben.
Cristiano Ronaldo. Hücum başarılı. Rakibin savunmasını geçiyoruz. Drogba.
Şu an kulağım pert ya. Bir dakika. Çok fena cızırtı var.
Messi. Umarım teknik direktörün Messi! Kaleci antrenörü gurur duyuyor olsa gerek onunla.
Casillas.
Golü kurtarırken hiç zorlanmadı.
Pas verdim gördüğünüz gibi yine.
Sahada Heinze.
Abi her zaman hani İyi oynuyorum ama gol yok ya.
Bugünün yıldız oyuncusu kim olacak? Tahminleri görelim. Cristiano Ronaldo!
Gol!
Oldu işte, oldu. Bu golle beraberlik geldi.
Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar.
Taraftarlar da gol sevincine katılıyor ve ilginç görüntüler oluşuyor.
Gol. Gol. Kendinize inanınca gol.
Gol attık, golün sevincini yaşadık.
Evet, 32 leveli belki yenebiliriz belki.
Rakip şimdi santra vuruşunu yapıyor.
Ama adam atacak çünkü sinirli. Tamam hadi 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 hadi.
Agüero. Uzatma dakikaları belirlendi.
Defans offside tuzağı, hadi hadi.
Daha maç bitmedi.
Bir gol daha mı?
Benzema! Ah be çocuklar, bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik.
Ah be, çok mu abarttım?
Oyuncular mevkilerine geri dönüyor.
Hadi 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 hadi.
Boş alanlara doğru yönelip defansı açmalıyız.
Şu adamsın lan sen. Ne oldu şimdi, beraber mi? Yani. Aa, uzatma.
Uzatmalar oynanacak. Konsantrasyonumuzu bozmayalım.
Tamam, çok iyi. Hadi bakalım, yaparız. Hadi yaparız ya.
Cristiano Ronaldo. Hadi bakalım.
Bir korner.
Rakip takım kalecisi topu yakaladı.
Ah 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 ah.
Daha hızlı davranmalıydık.
Uzaktan deneyeceğim arkadaşlar. Yani çok bir şansım yok. Siz de farkındasınız bu takıma karşı. Artık yenilesem de çok üzülmem herhalde. Hayır, üzülürüm şimdi.
Bu hücumu kesersek bize şans doğacak. Kaleci gole engel olmak için gözünü bir saniye olsun toptan ayırmıyor.
Aynen, aşağıya doğru. Bunu yönlendiremiyoruz galiba bu şey atarken. Hep aşağı yukarı basıyorum ama. Hadi Thiago Silva'cığım, sen de o.
Drogba. Drogba! Harika bir kurtarış.
O da şut atıyor. Yani ben onun yerinde olsam hayatta şut atmam.
Kaleci çok iyi yer tuttu.
Çok iyi. Alabilirdik ya.
Messi. Futbolu futbol yapan şey goldür.
Hop.
Umarım bugün çok gol. Geniş açıdan isabetli bir pas. Hadi bakalım.
Olmaz. Olmaz.
Bir anlık tereddüt rakip kaleciye kolay bir kurtarış imkanı verdi.
Olmaz. Takılma, aman diyeyim takılma. Şu anlık takılmaman lazım.
Agüero. Savunmadakiler pozisyonlarını her zaman sağlam tutmalılar.
Adamsınız lan. Hata yapacağım. Hissettim ya.
El Şaravi.
Dediğim gibi.
Hakem ilk yarının uzatmalarını işaret ediyor.
Hadi hadi, penaltılar kalacak. Üf be. Çok sayılı bir, iki kere ya da üç kere en fazla kaldı penaltılar.
Agüero.
O da bilerek hani bıraktık falan.
Başarılı bir savunmadan sonra Ramos.
Çok heyecanlı, vallahi heyecanlandım.
İlk yarı böylece sona eriyor.
Kondisyonlar berbat. Ölüyor bizimkiler.
Oyuncuların morali düşük. Tek ihtiyaçları olan golle sonuçlanacak bir pozisyon yakalamak.
Hadi bir gol, altın gol gibi bir şey ya. Ama adam atacak gibi. Atarsa çok üzülmem.
Agüero.
Ama ben atarsam.
Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız. Gol! Benzema.
Hadi hadi. Çok güzel, hadi.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo!
Ah be, hadi biraz daha güzel.
Takım kalecisi topu yakaladı.
Biraz daha. Hadi yaparız.
Daha hızlı davranmalıydık. Oyuncumuz koşuyor.
Yapma kaka.
Başarılı.
Offside, offside, offside tuzağı, offside, offside. Adamsınız lan.
Ben mi yanlış düşünüyorum?
Aman tanrım.
Oyunu hızlandır. Ah, ah, ah! Of! Böyle bir kurtarışı aksiyon filmlerinde bile göremeyiz.
Çok güzel.
İşte yedik.
Drogba. Savunmamız bu pozisyon. Drogba!
Oh!
Top alakasız bir yere gidiyor.
Yemedik. Çok kötü şut attı be.
Doğru noktaya yapılan bir kale vuruşuyla etkili bir atak şansı yakalayabiliriz.
Kalecinin enerjisi bile gitti.
Türkiye'nin en iyi futbol oyunundasınız.
Teşekkür ederim.
Goley! Oyuncumuz topu almak için hazır.
Abi! Penaltılar kaldık, saçmalığa bak.
Top dışarıda. Rakip taç atışı kullanacak.
Bak o da buraya atacak. <laughs>
El Şaravi.
Hayır Şeravic. Hayır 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 hayır.
Uzatma dakikaları oynadı. Pas verse daha iyi olacak.
Lan kaleci çıkmış. Riske gel.
Kısa boyuna rağmen oldukça hızlı koşuyor. El Şaravi.
Penaltılar mı? Evet penaltılar. Heyecan heyecan heyecan. Abi penaltılar ya, penaltılar. Şu an sadece susuyoruz. Gol mü? <laughs> Hayır, tuttum yani.
Ah be çocuklar, bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik.
Abi.
Oyuncular mevkilerine geri dönüyor. Ah, oysa çok yaklaşmıştı.
Aba uçakta adam.
Kaleci bir an tereddüt etti ve top ağlarla buluşuyor.
Gol.
Bugün buraya birbirine yeni yeni alışan bir kadroyla geldik ama avantajı da galibiyete çevirmeyi bildik.
Helal. Hadi.
Güzel bir maçtı.
Yes, adamsın.
Kaçırdı. İşte bu güzel oldu. Oh, harika bir şut.
Gol. Çok güzel, hadi.
Gol oldu.
Abi atamadı. Bunu atarsak bitiyor.
Ah be çocuklar, bu pozisyondan bir sonuç elde edemedik.
Abi.
Oyuncular mevkilerine geri dönüyor.
Bunu tutmam lazım.
Beklemediğimiz bir vuruş yaptı.
Ve kazandık.
Müthiş bir futbol dersi verdi.
Ve kazandık, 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 kazandık.
Bugünlük bizden bu kadar. Ben Sabri Ugan. Herkese teşekkürler.
Lo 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 lo. <laughs> Sevindim. Gerçekten sevindim. Ah, çok iyi maçtı be. Ah, takımım öldü ama kazandık. 32 level ve kazanmak. Şu eşyaları da açmakta özel galibiyet modu göreceğiz gibi. Ah, çok iyiydi. Çok da heyecanlıydı. Tam paket 20. Sağlıklı olsun. Seni açmayacaktım ya. Üf. Oha.
Ya bunlar neden çıkmaz ki? Hemen sakım değil, kart diyelim. Normal. Ele. Normal. Normal. Ele. Abi çok güzel maçtı ya. Normal. Normal. Bir de şu. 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 Oha. <laughs> 13 14 13 14 15 çıkmış. Arada böyle burnumu çekiyorsam özür dilerim. Mehmet. Pablo. Sen niye attın? Totti'cim görüşürüz. Peke çıkmış. Kalsın bakalım Pike. Aman. Ender çıksa şükür diyeceğim. Şöyle bir de şüpheli koymuşlar oraya. Allah Allah. Veli. Veli Kavlak. Bu arada ben Beşiktaşlıyım. Merak edenler falan olursa yani buraya kadar izleyen var mıdır bilmiyorum ama yoktur herhalde. Oo bak güzel. Hadi be. Çok sıkıntı çekiyorum bununla ya. Evet, şimdi 2 saat bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle hafif takım olsa da hani genelde maç güzel geçiyor. Hani bu da beni video çekmeye arzuluyor ama her şey sizin like ve yorumunuza bağlı. Veli seni neden atamam Veli'cim? Şimdi evlere atıyorum. At abi hemen. Posta diyelim. Güzel bir şey. Güzel. Bayağı da ender oldu yine. Hadi aç. Yes. Kim? Abi Balotelli geldi. Oha şansa bak. Balotelli'den söz ettik. Oha ya. Oha yani. <laughs> Abi çok iyi ya.
3'ten fazla kart koyamaz mı dedi. Oha. Golü bile baga getirdik. Abi çok güzel. İşte Balotelli ile şutlarımız başlıyor. 14 bin zaman git başımdan. Başımdan git, başımdan git. Aha kırıldı. Al kırdın kırdın. Şu an vallahi yatıyorum. Hatta şöyle biraz daha yatayım. Bir ender çıksın ama Balotelli çıkmaz. Zaten çıktın neyini istiyorsan. Oha. Oha, onu görmemiz de güzel bir şey. Evet, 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 evet. Tamam, bunları da yok ettikten sonra postamızda geri kalan şey. Bunu neden biliyor musunuz? Bir hafta böyle her gün tık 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 yaptığım için ondan hani bakmıyorum hiç ama alıyorum yani. Tam paket bir üf. Çok gerekli. Ne varmış başka? İyi tamam, başka bir şey yok. Tamam, şimdi oyunda atmasa iyi, tamam. Göz gibi tam paket 20 şeye gitti galiba. Affedersiniz, şeye gitti ya, anladınız. Oo. Aynen şeyimize kaçtı o tam paket 20. Sağlık olsun. Tamam. Şimdi ben oyuncu geliştir var mı? Tamam lan. Yoktur değil mi? Böyle arada bakıyorum kendi otomatik olarak şey yapıyor. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Çok güzel bir bölümdü. Gerçekten güzel bir bölümdü. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın ve envanterime de bakayım, açık diyelim. Aman tanrım dedim. Oha, bunu şimdi açtık, çok iyi, tamam. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.